Hepinizin miracı mübarek olsun. Recep ayınız mübarek olsun. Ömrünüz mübarek olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Biz nasıl şu organlarımıza canlı canlı bir tıbbi müdahale dışında müdahale sevmiyorsak, şu yüce dinimizin kılına zarar gelecek işlere tam tepki vermek nasip etsin. Allahu Teala yar ve yardımcımız olsun. Ahirimiz, akıbetimiz, ölünce ahiretimiz hayır olsun. İmanla şehit olarak kendisine kavuşmayı, kabir, mezar, sırat, cehennem görmeden Allah'ın cemaline, Allah'ın sonsuz acımasıyla erişmeyi, Rabbimizi mekandan münezzeh yüce Allah'ımızı cennet içre cemalini seyretmemizi Allah nasip eylesin. Sohbetim, muhabbetim önce Allah bana işlesin, size işlesin ve işlesin inşallah. Cümle hayırların celbi, şerlerin def'i için, miracınız âlâ mübarek, sizin de özel miraçtan mübarek olması için, Miraç'tan gelen tüm kazanımların hakkını vermemiz, uyarıldıklarımızdan korunmamız, teşvik edildiğimize dört nala koşuşturmamız için, Allah rızası için ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.